Plajda güneşlenirken, denizde de yüzerken fiziki mesafeye dikkat edilecek.
Deniz alanında da yüzme alanları sınırları içerisinde 2 ila 3'er metrelik mutlaka o mesafeleri koruma mecburiyetindeyiz. Vatandaş dikkat etmesi lazım. Ama can kurtaranlarımız bu konuda eğitim alacaklar, bunları uyaracaklar. Hem anons sistemiyle hem düdükle.
Antalya'nın dünyaca ünlü Konyaaltı sahilinde bir dizi virüs önlemi alındı. Şezlong ve şemsiyeler 2'şer metre arayla yerleştirildi. Ortak kullanım alanlarında maske takmak zorunlu hale getirildi. Kuralları ayrıntılı şekilde anlatan uyarı tabelaları asıldı.
Giriş ve çıkış noktaları ayrılacak burada. Neden? Karşılıklı teması engellemek maksadıyla. Giriş kısmından sonra eğer plajı şezlonglu kullanmak istiyor ise belirlenen bölüme yönlendirilecek. Eğer şezlong kullanmak istemiyorsa da bu halatlarla çevrilmiş olan yere geçecek.
Denizde de fiziki mesafenin korunması için ayrıca bir çalışma yapıldı. Buna göre tatilciler 2 metre mesafeyi koruyarak yüzecek. Kuralı ihlal edenler can kurtaranlar tarafından uyarılacak.
Sudan geçmesi ya da başka türlü bir şeylerden geçmesi çok çok düşük bir ihtimal. Dolayısıyla 1,5-2 metreye orada da herhalde denizde de şey yapmak, sağlamak lazım.
Her türlü önlemin alındığı Konyaaltı sahili sezon başladığında tatilcileri ağırlayacak.